Elimde sadece sen kaldın Kerem... Aa, pardon mutant zombi.
Kerem komiser mi? O da kim ya? Ben mutant zombiyim.
Evet evet sen mutant zombisin. Kerem komiser diye birisi yok.
Yoksa ben Kerem komiser miyim ya? Bir şeyler hatırlıyor gibiyim. Eskiden polistim sanki ben. Üstümdekiler de polis kıyafeti zaten.
Hayır hayır sen bir mutant zombisin. Yanlış düşünüyorsun.
Aslı polisi hatırlıyorum. Aslı polisi çok seviyordum ben. Polistim. Evet, şimdi çok iyi hatırlıyorum her şeyi.
Olamaz, yoksa büyünün etkisi geçiyor mu?
Seni de tanıyorum. Gözüm bir yerden çıkartıyor seni.
Lanet olsun, kumanda işe yaramıyor. Çalış lanet olası kumanda, çalış.
Evet evet ben seni tanıyorum. Sen korkunç bebeksin.
Lanet olsun, foyam ortaya çıktı.
Evet evet hatırlıyorum. Sen beni kaçırmıştın. Ulan beni ne hale getirdin? Kaçırıp zombi mi yaptın beni?
Hayır hayır sen mutant zombisin. Yanlış şeyler düşünme.
Başlarım sana da mutant zombine de lan. Yeter lan. Gel lan buraya.
Hayır lanet olsun, gelme. Aa!
Kaçamazsın benden. Gel buraya.
Hayır bırak peşimi, hayır.
Gel buraya. Türk polisine hesap vereceksin. Gel buraya dedim. Ben Türk polisiyim. Gel. Hayır, girme oraya.
Hayır git, gelme. Aa!
Bu seferlik elimden kurtuldun. Ama artık ben normale döndüm. Senin kölen değilim artık. Senden intikamımı alacağım korkunç bebek.
Hayır git başımdan, git, bırak peşimi.
Tüm bunların hesabını vereceksin. Beni kaçırdın. Ailemi zor durumda bıraktın. Beni zombi yaptın ve kötü emellerine, işlerine alet ettin.
Hayır git başımdan, git.
Şimdi gidiyorum. Ailemi çok özledim. Ama geri geldiğimde o zaman seni mahvedeceğim korkunç bebek. Senden intikamımı almadan ölmeyeceğim.
Lanet olası git artık. Aa, bu salak kumanda bozulmasaydı her şey çok iyi olacaktı. Şimdi ne yapacağım ben? Tüm zombilerim gitti.
Hemen karakola gidip Aslı polisi görmem lazım ya. Beni çok merak etmiştir o. Bir an önce gidip onun yanına ona her şeyi anlatacağım.
Hayır olamaz. Kerem komiserin mutant zombi hali geliyor. Bize zarar verecek.
Hayır Aslı polis, dur dur.
Git buradan mutant zombi. Zarar verme bize, git.
Aslı polis benim ya, Kerem komiser. Mutant zombi değilim ben. Kurtuldum onun elinden.
Hayır, sen beni kandırmaya çalışıyorsun. Bana zarar vereceksin. O korkunç bebek seni yönetiyor.
Hayır Aslı polis, güven bana gerçekten. Ben onun elinden kurtuldum artık.
İnanmıyorum sana. Beni kandıracaksın.
Bana inanmıyorsan takipçilerimize sor ya. Onlar yalan söylemezler herhalde.
Arkadaşlar gerçekten de Kerem komiser kurtuldu mu? Yoksa bana tuzak mı kuruyor? Ne olur yorumlara yazın.
Arkadaşlar bana inanmıyor Aslı polis ya. Ben kurtuldum korkunç bebeğin elinden. Herkes like atsın da Aslı polis de inansın.
Bana bak Kerem komiser. Eğer gerçekten doğru söylüyorsan herkes like atsın. Arkadaşlar herkes like atarsa ona inanacağım.
Hadi arkadaşlar gücünüzü gösterin. Bana inanması için bu videoya like atsın herkes. Yemin ederim Aslı polis ya, vallahi kurtuldum.
Tamam Kerem komiser, sana inanıyorum. Nasıl kurtuldun? Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim Aslı polis. Vallahi anlamadım. Bir anda kumandası bozuldu. Ben de kurtulmuş oldum.
Çok iyi ya ama hala zombisin. Fakir de hala zombi.
Fakir de mi kurtuldu? Çok iyi çok iyi. Artık onun elinde hiçbir zombi yok.
Evet, herkes kurtuldu. Şimdi sırada onu yakalayıp intikamımızı almak var.
Doğru söylüyorsun Aslı polis. Bunu yapmamız lazım. Fakiri de çağırıp bir plan yapalım.
Hanimiş benim oğlum? Hanimiş benim tatlı oğlum?
Buradayım babacığım, babacığım.
Benim canım oğlum. Seni yerim ben, yerim.
Babacığım beni yeme babacığım. <laughs>
Gerçekten yemeyeceğim oğlum. Şakasına diyorum ya. Ağlama ağlama.
Fakir, bizim çocuğumuz çok tatlı ama zombi yani. Biraz garip geliyor bana.
Nesi garip Miray? Ben de zombiyim. O benim oğlum da zombi işte.
Babacığım biz zombiyiz.
Ben yeni kardeşimi çok sevdim ya. Zombi bir kardeşim var, çok iyi.
Evet, hadi siz okula gidin. Hadi oğlum, sen zombi kardeşini de al, okula git.
Yaşasın babacığım, okula gideceğim. Fakir aşkım, oğlumuz zombi diye okulda dalga geçmesinler onunla.
Hayır, kimse dalga geçemez benim oğlumla. Eğer geçerlerse karşılarına beni bulurlar.
Hadi kardeşim okula gidelim seninle birlikte.
Hayatım kapı çalıyor, açsanıza.
Durun durun, ben açarım kapıyı. Aha! Zombi! Zombi!
Ne, zombi mi? Baba sen de zombisin, niye korkuyorsun?
Kim gelmiş fakir?
Zombi! Zombi gelmiş. Hayır, kaçın!
Dur fakir dur, ben zombi değilim, Kerem komiserim.
Ne? Nasıl? Kerem komiser, kurtuldun mu sen de?
Evet fakir, korkunç bebeğin kumandası bozuldu. Ben de otomatikman kurtulmuş oldum.
Vay canına, senin adına çok sevindim kardeşim.
Sağ ol fakir, ama şimdi o korkunç bebekten intikamımızı almamız gerekiyor. Ve senin de yardımın gerekiyor.
Seve seve yardım ederim. O bize kötülük yaptırdı. Biz de onu dövelim.
Onu dövmekten beter edeceğiz. Müebbet hapis cezası vereceğim ona ben.
Tamamdır, hadi gidip plan yapalım.
Evet, planlarım işe yarıyor. Yoğun çabalar sonucu yaptığım bu iksir sayesinde kendime yeni bir kötü zombi üretebileceğim. Böylece onlar beni tutuklamaya geldiğinde onlara saldıracağım. İksir neredeyse hazır. Yeni kötü zombimi yapmak için sabırsızlanıyorum. Tüm planlarım bittiğinde bu şehir benim olacak. <laughs>
Kerem komiser, söyle bakalım planımız ne?
Fakir, plan şu. Zaten onun elinde zombi kalmadı. Tek zombileri bizlerdik. Biz de kurtulduk.
Evet doğru, artık elinde hiçbir güç yok.
Yani şu anda tamamen savunmasız. Onu yakalarsak çok kolay bir şekilde getirip hapse atabiliriz.
Evet doğru, elinde hiç zombi yok. Sadece siz vardınız ve siz de kaçtınız.
Aynen, bize karşı koyamaz artık. Biz çok güçlüyüz.
Evet, o da tek başına olduğuna göre onu yakaladığımız yerde hemen hapse atabiliriz demektir.
Doğru söylüyorsun Kerem komiser. Aferin sana. Şimdi gidip onu yakalayalım.
İyi de onu nereden bulacağız?
Ben biliyorum. Benden kaçarken saklandığı bir sığınak var. Orayı gördüm. Oraya gidersek onu bulabiliriz.
Sonra da kıskıvrak yakalar hapse atarız.
Aynen öyle fakir.
Tamamdır, hadi gidelim o zaman. Ben ekiplere de haber vereyim. Destek olarak polisler de gelsin.
Aynen aslı polis. Sen polis arabalarına atla, memurlarla birlikte gel. Biz fakirle önden gideceğiz.
Hadi gidelim.
Hadi gelin bakalım, beni takip edin. Sizi oraya götüreceğim. İşte fakir, sana bahsettiğim yer burası. O korkunç bebek benden kaçıp buraya saklandı.
Demek burada. Hemen gelip işini bitirelim.
Hayır fakir, hemen giremeyiz. Sessiz ol. Önce bir etrafı kolaçan edelim. Kaçmasına izin vermeyelim. Polisler, herkes hazır mı?
Evet komiserim, biz hazırız. Her tarafını çevreledik. Sakın kaçmasın diye.
Güzel, tamamdır. İşaretimle ben kapıyı kıracağım. Siz de arkamdan silahla destek verirsiniz bir şey olursa.
Tamamdır komiserim.
Tamamdır fakir, baskına başlıyoruz.
Hadi Kerem komiser başlayalım.
Korkunç bebek, içeride olduğunu biliyoruz. Çık dışarı çabuk.
Olamaz. Nereden çıktı bunlar?
Artık kaçacak yerin kalmadı korkunç bebek. Şimdi kapıyı kırıp içeri gireceğim ve seni tutuklayacağım.
Aynen öyle. Ben de varım. Olamaz.
Hadi fakir, ben kapıyı kırıp giriyorum içeri. Gel buraya, bitti senin işin. Al bakalım. Aa, hayır olamaz, bu da ne böyle?
Aaaa!
Kerem komiser ne oldu? Ne var orada?
Fakir, bizden iki kat daha büyük, hem de kırmızı gözleri olan, boynuzları olan bir tane zombi var.
Siz öldünüz.
Hayır, nasıl olur? Hani tek zombileri bizdi.
Bilmiyorum fakir, galiba bizden sonra yeni mutant zombi üretmiş.
Beni öyle kolayca yakalayabileceğinizi mi sandınız sersemler? Şimdi bu kumandayla bu zombiyi üzerinize salacağım ve hepinize lazer atacak.
Kerem komiser onunla savaşalım, döveriz onu.
Evet fakir, ikimiz bir olursak bu zombiyi dövebiliriz.
Demek siz beni döveceksiniz ha? Alın o zaman. Bunu siz istediniz. Al, alın bakalım.
Öldür onları kötü zombi.
Olamaz, bu ne lan? Ateş! Ateş! Allah kahretsin, buna hiçbir şey işlemiyor. Kurşun bile işlemiyor.
Kaçalım, kaçalım.
Hiçbir yere kaçamazsınız. Gelin buraya. Gelin dedim.
İşte yeni zombim çok güçlü. Herkesi öldüreceğiz.
Emredin efendim, hepsini mahvedeyim. Bu kırmızı gözlerimle lazer atarım onlara.
Yeni kötü ikiz zombim çok iyi işe yarıyor. Kırmızı gözleri sayesinde lazer atabiliyor. Kumandadaki bu kırmızı tuşa bastığımda lazer ışını fırlatıyor. <laughs>
Emredin efendim.
Madem çok istiyorsun sana emrediyorum. Git ve onların karakolunu lazer yağmuruna tut.
Emredersiniz efendim. Gelin buraya. Hepinizi mahvedeceğim. Sonunuz geldi sizin. Aa! Gelin buraya. Hepinizi öldüreceğim. Size dışarı çıkın dedim. Hepiniz çıkacaksınız. Çabuk saklanmayın. Ah, demek çıkmazsınız. Bunu siz istediniz. Alın bakalım.
Fakir şuna bak, bizi karakolda sanıyor. Evet çok güçlü ama gerçekten de çok salak bir yaratık bu.
Aynen, zekamızla onu yenebiliriz.
Evet bizden güçlü olabilir ama bizden zeki değil, tam bir salak. Arkadan ona hain bir plan yapalım.
Aynen, baksana nasıl da salak gibi bekliyor bizi.
Karakolun boş olduğunu bile anlayamadı daha.
Hadi arkadan saldırıp işini bitirelim onu.
Hadi saldıralım.